Evet, Bisikletli Adamın yol hikayelerinde bugün sonbaharın eşsiz manzarasını birlikte keşfedip gezip dolaşacağız. Bugün iki tane de bisikletli sporcu kardeşimiz var. İstanbul'dan yeğenim Olcay Babatürk'le sevgili kardeşimiz Ömer Faruk doktorumuz da burada. Onunla birlikte sonbaharın Çamdağı'nı, oradan Kocaali, Kocaeli'den sonra Esma Hanım ve Düzce istikametini yaklaşık 150 kilometre bir yolculuk gerçekleştireceğiz. Bu hikayemizin misafir sporcuları Olcay, Ömer Faruk, Aytekin Hocam, bir de Sakarya'dan İsmail kardeşim gelecek. Birazdan bize eşlik edecek. Şimdi Çamdağı'na doğru devam ediyoruz. Bisikletli Adamın yol hikayeleri başlıyor. Rampaya doğru çıkıyoruz. Yaklaşık bir 1,5-2 kilometre %15 eğimli sert bir rampa tırmanacağız. Evet. Şimdi pedala basma vakti. Bisikletli Adamın yol hikayeleri Salman Dede'de devam edecek.
Evet. Salman Dede yürüyüşünü tamamlıyoruz. Ömer Hocam. Maşallah. Evet. <laughs> Haydi Yaşar Hocam. Evet hocam. Evet, sevgiler. Tırmanışa geçelim.
Evet Ömer. Rampa çok sert herhalde. <laughs> Hakikaten enfes bir rampa. Çamdağı o yüzden efsane. Çamdağı. 160 kilometrelik yolumuzun 40-45 kilometresini bitirdik. Ama şu an en sorti yaparak keskin rampayı çıkıyoruz.
Evet. Kocaali'ye doğru yolculuğumuz devam ediyor. Hava sıcaklığı yaklaşık 18-20 derece. Muhteşem bir bitki örtüsü var. Harika bir manzara. Bisikletli adamın yol hikayesi Çamdağı'nda devam ediyor. Evet, bisikletli adamın yol hikayelerinde Çamdağı'nı sonbaharın muhteşem görüntüsü eşliğinde pedallayarak geçiyoruz. Şu an yaklaşık 700-800 metre yüksekliğe kadar tırmandık. Ama en az 1000-1500 metre daha tırmanmaya devam edeceğiz. İnişli çıkışlı muhteşem Çamdağı'nı sonbaharın bu görüntüsüyle sizler için. Rıdvan'a bir mesaj göndersene buradan. Rıdvan'cığım, asker arkadaşın gelmeseydi sen eminim bu rampaları çıkardın gelirdin.
Bisiklet sürdüğümü bugün anladım.
Plastik bardakla içer misiniz?
Evet Aytekin Hocam, çayı da bulduk ormanda. Değil mi?
Evet.
Bundan daha güzel ne olabilir ya?
Evet. Duygu ve düşüncenizi. Dayı yiyen.
Vallahi çok güzel.
Muhteşem bir hava. Ortam süper.
Ne mutlu size dayı yiyen böyle. Maşallah.
Ben ona eşlik etmeye çalışıyorum. Biraz hızlı ama.
Evet. Doktorum da
Gel, doktorum da geldi. Doktoru da araya alalım.
İstanbul'dan mı geliyorsun?
Uf. Sanki başka bir gezegende gidiyormuşuz gibi. He? İsmail, görüşürüz kardeşim. Teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık. Bir taş. Eski cami. Tarihine baktın mı? Tarihine baktın mı? Ya. Tabii canım. Burada ne hayatlar, ne ömürler, ne canlar gitmiştir, gelmiştir. Bak, tarihi Yeni Meze Camii.
bu camide namaz kılan benim iğneli olmuş. Sıfırdan güç kazanıyormuş.
O zaman senin ihtiyacın var demektir.
İnşallah bir 150 senelik burada
1903 yılında yapılmış olan Tarihi Yeni Meze Camii'ne geldik. Aytekin Hocam hiç sesini çıkarmıyor ama bugün kendinden beklenmeyen inanılmaz bir performans gösterdi.
Bugünün kahramanı Aytekin abi.
Evet. Arkadan gelmesine bakmayın. Arkadan niye geliyordu? Dökülen düşü. Hocam yanına gidiyoruz. Çamdağ zirvesine doğru. Spor turumuza öğlen. Öğleden sonra Kocaeli'ye geldik. Tertemiz. Ardından Caferli Akçakoca geçeceğiz. Tam 160 kilometre etabı sonbaharın muhteşem manzarası ile birlikte tamamlamış olacağız. Belki herhangi bir aksilik olmadan muhteşem bir tur gerçekleştiriyoruz. Her şey şu an istediğimiz gibi gidiyor. Öğlen de güzel bir yemek molası. Evet Çamdağ!
Vites arttıramadım.
Evet sevgili dostlar, Bisikletli Adamın yol hikayelerinde bir maceranın daha sonuna geldik. Düzce'den başlayan Hendek, Çamdağı, Kocaali, Akçakoca ve Düzce istikametiyle devam eden yaklaşık 150-160 kilometrelik ve 2600 metre tırmanışlı muhteşem sonbahar turunu Bisikletli Adamın yol hikayeleri farkıyla sizlerle paylaştık. 2022 yılında da yeni yerlerde de doğal güzelliklerde tekrar görüşmek üzere. Her zamanki gibi sloganımızı söyleyerek sizlere veda ediyoruz. Hayatı kaçırmamak için yoldan çıkın diyoruz. Sağlıkla, sporla kalın, bisikletle kalın. Allah'a emanet olun.